iki bin yirmi beş yılında ilk olarak Türkiye Şampiyonası'nda üçüncü oldum. Öyle sezona adım attım. Daha sonra Antalya'da düzenlenen tekrar iki bin yirmi beş yılında Nazım Canca Avrupa Kupası turnuvasında şampiyon oldum. Sonra, e, dirseğimden tekrar bir sakatlık geçirdim. Orada tekrar bir, bir aylık bir duraksama sürecine girdim. Sonra tekrar, e, diğer Avrupa Kupası'nda Almanya'ya hazırlık olarak kampa gittim. Orada da, e, iki bin yirmi beşte Almanya Avrupa Kupası'nda şampiyon oldum. E, hem finalde olduğum için hem de rakibim İsrailli olduğu için ekstra bir hırsla çıktım o maça. E, kazandıktan sonra da hem kendi adıma, ailem adına ve hocalarım adına, ülkem adına çok gururlandım. E, ve tekrar kendimle böyle bir Türkiye'm adına orada birinci olduğum için çok mutlu oldum. Ee, o maça ilk olarak ekstra hem bayrağım olarak bayrağım adına güçlü bir şekilde çıktım ama ekstra olarak da orada Filistin'de haksız yere katledilen küçük çocuklar için çıktım. Ee, orada katledilen kadınlar için çıktım. Onun için de ekstra hırslı çıktım ve öyle aldım o maçı. Orada aldığım madalyayı hem ülkeme hem de orada suçsuz yere katledilen çocuklara, kadınlara, insanlara götürdüm yani.
Fatma ilk miniklerde Türkiye şampiyonu oldu. Ardından Balkan şampiyonu oldu. O şekilde ilerlerken bir iki defa yıldızlar kategorisine geldiğinde köprücük kemiği kırıldı. Bir yıl sezonu kapattık. Tam onu iyileşti. Bu sefer Ümitler kategorisine geldiğinde bu sefer çapraz bağını koparttı ortak antrenmanda. Fakat Fat- ne Fatma vazgeçti ne biz vazgeçtik ne de ailesi. Çünkü Fatma'nın o gücünü ve potansiyelini küçük yaşta bize hissettirdi. Ee, Fatma ardından yavaş yavaş kupalarda, Türkiye'de madalya kazandı. Ardından kupalara gitti. İlk kupasında e, Selanik'te ikinci oldu. Kendi takım arkadaşıyla final attılar. Ardından milli takımda e, devam etti. Sonra e, Mart ayında Ee, Antalya'da ilk Avrupa Kupası'nda şampiyon oldu.
Bu yıl değil mi?
Bu yıl iki bin yirmi beş yılında Antalya'da şampiyon oldu. Sonra oradan döndü geldi, yine bir sakatlığı oldu. Sonra tekrar toparladık Fatma'yı. Ee, tekrar Berlin'e gönderdik Avrupa Kupası'na. Ve orada da şampiyon oldu. Ee, oradaki şampiyonluğu bizim için açıkçası e, normalden çok daha önemliydi. Çünkü bizim her zaman kırmızı çizgimiz olan e, Filistinli kardeşlerimiz için bir İsrailli'yi yenmek finalde bizim için paha biçilemezdi.